Geçtiğimiz hafta Türkiye'de hiç olmaz denilen bir şey daha oldu. İki tane müptezel, nesebi gayri sahih, Türk milletinin onuru kabul edilen ülkücülerin ablası, Kocaelilerin hocası Sayın Meral Akşener'in iffetine dil uzatmıştır. Ben kendilerini telefonla aradım. Cemil Barlas'ı aradım. Ulaşamadım. Babasını aradım, ulaşamadım. Annesi Canan Hanım'ı aradım. Ona da ulaşamadım. Latif Erdoğan beyefendi ile ilgili de telefonunu vermek istemediler. Kendi telefonumu bıraktım, beni arasın dedim. Ondan da aramadı. Buradan söylüyorum. Bundan sonra, hayatınızın bundan sonra kalan bölümünde size and olsun, ülkücülerin yemini olsun, bu hayat size azap verecek. Bu hayat bundan sonra size zindan olacak. Şu anda iktidarda bir parti var. Kendilerini çok emin hissedebilirler. Hayat bu kadar kolay değil. Eğer insanlarla aranızda zımni bir mütabakat yoksa hiçbir zaman emin değilsiniz. Bu zımni mütabakatı yapma imkanları da kalmadı onların. Aradan 5 gün, 6 gün geçti. Bundan sonrası Rabbimin tayin edeceği minvalde devam edecektir.